Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın çok yavaş aktığı, seslerin yumuşacık fısıltılara dönüştüğü masmavi bir okyanus varmış. Bu okyanusun suyu o kadar berrakmış ki sanki sıvı bir kristal gibi parlıyormuş. Su ne sıcakmış ne de soğuk. Tam olması gerektiği gibi vücudu saran ılık, kadife bir battaniye gibiymiş. İşte bu huzurlu suların içinde Pırpır adında minik bir balık süzülüyormuş. Pırpır'ın turuncu pulları batan güneşin denize bıraktığı son ışıklar gibi parlıyormuş. Ama bu parlaklık göz yoran bir ışık değilmiş. Sakin, huzurlu bir ışıltıymış. Pırpır yüzgeçlerini hareket ettirmeyi bırakmış. Kendini sadece suyun o tatlı akıntısına bırakmış. Akıntı onu nazikçe kucaklamış ve ileriye doğru taşımış. Sol tarafında dev bir mercan kayalığı belirmiş. Bu mercan pembe ve mor renklerin en yumuşak tonlarındaymış. Pırpır mercanın üzerindeki minik desenleri incelemeye başlamış. Her bir dalı rüzgarda salınan bir ağaç gibi yavaşça kıpırdıyormuş. Sağa doğru, yavaşça, sola doğru, sakince. Mercanların bu dansı o kadar uykuluymuş ki Pırpır'ın göz kapakları biraz daha ağırlaşmış. Aşağıda kumların üzerinde parlayan minik çakıl taşları varmış. Pırpır onları saymaya başlamış. Ama sayıları birbirine karıştırıyormuş. Çünkü zihni artık düşünmek istemiyormuş. Sadece izlemek istiyormuş. Bir taş, pürüzsüz ve beyaz. Diğer taş yosun yeşili ve yumuşak. Taşların üzerindeki kum taneleri bile uyuyormuş sanki. Hiç kımıldamıyorlarmış. İleride uykucu bir deniz tarağı görmüş. Tarak kapağını çok yavaş bir ritimde açıp kapatıyormuş. Hadi Pırpır'la birlikte izleyelim. Tarak kapağını yavaşça açıyor. Derin bir nefes alıyormuş gibi. Ve yavaşça kapatıyor. Nefesini veriyormuş gibi. Açılıyor, içindeki inci parlıyor. Kapanıyor, inci karanlıkta dinleniyor. Bu ritim Pırpır'ın kalbini sakinleştirmiş. Pıt, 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 pıt. Her şey yavaşlıyor. Her şey duruyor. Pırpır artık yüzmekten tamamen vazgeçmiş. Yumuşacık yeşil yosunların olduğu uyku vadisine gelmiş. Yosunlar o kadar sık ve o kadar yumuşakmış ki suya dokunduğunda pamuk hissi veriyormuş. Pırpır iki büyük yosun yaprağının arasına girmiş, yapraklar onun üzerini örtmüş. Artık sadece suyun uğultusu var. Uuu, uuu. Pırpır okyanusun güvenli kollarında ağırlığını tamamen bırakmış. Yüzgeçleri gevşemiş, kuyruğu gevşemiş, gözleri kapanmış, derin, çok derin bir uyku başlamış. İyi geceler Pırpır.
Okyanusun en dibinde, sesin hiç ulaşmadığı o derin sessizlikte, Lila adında mor bir deniz yıldızı yaşarmış. Lila, şu an denizin tabanındaki incecik, ipek gibi kumların üzerine uzanmış dinleniyormuş. Kumlar o kadar yumuşakmış ki, Lila'nın vücudunun şeklini almış. Lila, kendini kumlara her bıraktığında biraz daha gömüldüğünü, biraz daha rahatladığını hissediyormuş.
Lila, uykuya dalmadan önce kollarını tek tek kontrol etmeye karar vermiş. Önce en üstteki koluna odaklanmış. Kolunun ucundan köküne kadar bir gevşeme hissi yayılmış. O kol artık kumun bir parçası gibi hareketsizmiş. Sonra sağdaki koluna bakmış. O kolunu da serbest bırakmış. Ağırlığını tamamen kuma vermiş. Kolu ağırlaşmış, ağırlaşmış ve uykuya dalmış. Sonra soldaki kolu. Orada birikmiş bütün yorgunluk suyun içine karışıp gitmiş. O kol da artık pamuk gibiymiş. Şimdi diğer kolları. Hepsi teker teker kapanmış. Lila artık hareket edemeyecek kadar tatlı bir yorgunluk içindeymiş. Sadece olduğu yerde durmak dünyanın en güzel hissiymiş. Lila başını hafifçe kaldırmış ve yanındaki kayanın altından çıkan hava baloncuklarını izlemeye başlamış. Bu baloncuklar aydan düşmüş gümüş parçaları gibi parlıyormuş. Hadi o baloncukları takip edelim. Birinci baloncuk oluşuyor, yavaşça büyüyor, büyüyor ve pıt! Kayanın ucundan ayrılıp yukarı, mavi boşluğa doğru süzülüyor. Onu izlemek göz kapaklarını ağırlaştırıyor. İkinci baloncuk geliyor. O da yavaşça, sallana sallana yukarı çıkıyor. Sağa, sola, sağa, sola. Sanki dans ediyor. Üçüncü baloncuk. Çok daha yavaş. O kadar yavaş ki sanki zaman durmuş. Dördüncü baloncuk. Gümüş rengi bir ışık saçıyor ve karanlık suda kayboluyor. Beşinci baloncuk. Lila'nın gözleri artık kapanmak üzere. Görüntüler bulanıklaşıyor. Altıncı, yedinci. Her baloncukla birlikte Lila biraz daha derinlere, rüyaların içine batıyor.
Artık baloncukları sayamaz olmuş. Çünkü zihni tamamen boşalmış. Denizin dibindeki o güvenli karanlık onu sarıp sarmalamış. Lila kumların sıcaklığında, suyun serinliğinde sonsuz bir huzurla uykuya dalmış. Mışıl, mışıl.
Uçsuz bucaksız okyanusun tam ortasında Maviş adında dev bir balina süzülüyormuş. Maviş o kadar büyükmüş ki o geçerken okyanus saygıyla kenara çekilirmiş. Ama Maviş aynı zamanda o kadar nazikmiş ki bir tüy kadar hafif yüzermiş. Maviş'in sırtı gece gökyüzü gibi koyu maviymiş. Karnıysa ay ışığı gibi beyazmış. Okyanusun içinde asılı dururken sanki yer çekimi yokmuş gibi hissedermiş. Sadece hafiflik, sadece boşluk. Maviş, okyanustaki tüm dostlarına iyi geceler demek istemiş. Derin bir nefes almış. Ama bu nefes sessizmiş. Sonra içinden gelen o büyülü şarkıyı mırıldanmaya başlamış. Oo. Bu ses bir kelime değilmiş. Sadece derin bir titreşimmiş. Ses dalgaları sudaki halkalar gibi yavaşça yayılmaya başlamış. Bu sesi duyan küçük balıklar yosunların altına saklanmış. Sesi duyan yengeçler kumların içine gömülmüş.
Ses o kadar huzurluymuş ki, okyanustaki her canlı, "Güvendeyim, Maviş burada, uyuyabilirim" diye düşünmüş. Maviş balina şarkısını söylerken çok yavaşça kuyruğunu hareket ettirmiş. 1, 2, 1, 2. Okyanusun ılık akıntılarına girmiş. Ilık su derisine değdiğinde gevşediğini hissetmiş. Sonra serin sulara girmiş. Serinlik onu ferahlatmış. Yukarı bakmış, suyun yüzeyinde parlayan yıldızları görmüş. Yıldızlar suyun üzerinde dans ediyormuş. Aşağı bakmış, derin ve sakin karanlığı görmüş. Her yer sessiz, her yer durgun. Maviş balina, okyanusun en sakin noktasına gelince durmuş. Yüzgeçlerini yanlarına bırakmış. Kuyruğunu serbest bırakmış. Gözlerini yavaşça kapatmış. Artık okyanus onu taşıyormuş. Hiçbir çaba harcamasına gerek yokmuş. Suyun kaldırma kuvveti onu bir bebek gibi kucaklıyormuş. Kalbinin atışı yavaşlamış. Güm, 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 güm. Mavişin nefesi, okyanusun nefesiyle bir olmuş. Derin bir sessizlik, derin bir karanlık ve huzurlu, rüyasız, deliksiz bir uyku.